Merhaba arkadaşlar. Ekonominin güncel sorunları dersi ile ilgili program dizisinde sizlerleyiz. Bu programda dünya ekonomisinde yeni işbirliği arayışları üzerinde duracağız. Dünyada karmaşık ve temel değişimler yaşıyoruz. Özellikle son yıllarda uluslararası mali krizin derin etkileri sürerken bir de üstüne koronavirüs gibi salgınların küresel çapta etkileri eklendi. Bu bağlamda dünya güvenlik ve ekonomik alanda endişe verici bir değişim sürecine girdi. Daha güvenli, istikrarlı ve huzurlu bir dünya için yeni güvenlik sistemi ve güvenliğin bir parçası olan küresel refahı gözeten yeni ekonomik sistem ihtiyacı doğdu. Söz konusu ihtiyaçlar yeni işbirliklerini gündeme getirdi. Peki bu işbirlikleri nelerdir? Bu işbirlikleriyle ne amaçlanmaktadır? Türkiye'nin bu işbirliklerinde üstlendiği rol nedir? İşbirliklerinin ortaya çıkaracağı olası etkiler nelerdir? İşte bu programı izleyerek bu bağlamdaki sorulara yanıt bulabileceksiniz. Program süresince Yeni İpek Yolu Projesi, BRICS ülkeleri, Şangay İşbirliği Örgütü konularını ele alacağız. İlk olarak Yeni İpek Yolu Projesi üstünde duralım. Yeni İpek Yolu Projesi fikri ilk kez 2013 yılında Kazakistan'da bir toplantıda gündeme gelmiştir. Tarihi İpek Yolu'nun yeniden canlandırılması ile bu hat üzerinde yeni ve modern bir ticaret ağının kurulmasını amaçlayan proje, İpek Yolu Ekonomik Kuşağı olarak adlandırılmıştır. Ayrıca Güney Asya ülkeleriyle 21. yüzyıl Deniz İpek Yolu'nun yeniden oluşturulması gerekliliği üzerinde durulmuştur. Başka bir ifadeyle Yeni İpek Yolu Projesi hem kara ayağı hem de deniz yolunu içeren bir projedir ve Kuşak Yol Projesi olarak adlandırılır. Projenin kara ayağını oluşturan İpek Yolu Ekonomi Kuşağı, Çin'den başlayarak Kazakistan, Moğolistan, Rusya ve İran üzerinden Avrupa'ya ulaşacaktır. Bu noktada hat üzerinde kara ve demiryolu bağlantıları inşa edilirken bölge ülkeleriyle ticareti arttırıcı ve kolaylaştırıcı yatırımlar gerçekleştirilmektedir. Bu girişimlerle hem diğer devletlerin hem de Çin'in az gelişmiş iç bölgelerinin kalkınmasına katkı sağlanması hedeflenmektedir. Kuşak Yol Projesi'nin amacı Asya, Avrupa ve Afrika kıtalarını ve ticaret yapabilecek kıyıları birbirine bağlayarak bu bölgeler arasında ortaklıklar oluşturmak, sürdürülebilir ve dengeli bir kalkınma sağlamaktır. Projenin hedefi ayrıca ticaret ve ulaşım açısından değil, aynı zamanda enerji ve iletişim yoluyla da büyük bir ağ kurulmasıdır.
İpek Yolu projesinde 69 ülkenin yer alması planlanmaktadır. Bu ülkelerde yatırım ve tüketimin teşvik edilmesi, kalkınma stratejilerinin oluşturulması, işbirliğinin sağlanması, bölgede yer alan potansiyele sahip pazarlardan yararlanılması ve bu ülkeler arasında refahın sağlanması beklenmektedir. Bu beklentilerin karşılanması için belirlenmiş olan ilkeler vardır. Kuşak Yol Projesi'nin ilkeleri, barış içinde yaşamın 5 ilkesi desteklenir. Bu ilkeler egemenliğe ve toprak bütünlüğüne saygı, birbirine saldırmama, iç işlere karışmama, eşitlik, karşılıklı yarar ve barış içinde yaşama şeklindedir. Proje öncelikli olarak eski İpek Yolu bölgesini kapsar. Ancak diğer ülkelerin katılımına da açıktır. Ülkeler arası saygı ve hoşgörü bağı sağlanmalıdır. Proje pazar ilkelerine uyumludur ve projede yer alan ülkeler piyasa kuralları ile uluslararası kurallara uymalıdır. Karşılıklı fayda esastır. Yeni İpek Yolu projesinden beklenen dünya ticareti üzerinde önemli bir etki yaratarak gelişmekte olan ülkeler ile gelişmemiş ülkelerin kalkınmasına fayda sağlamasıdır. 69 ülkenin bulunduğu İpek Yolu ekonomik kuşağında Türkiye'nin Asya'yı Avrupa'ya bağlayan kritik bir noktada yer alması ticaret kanallarının güvenliği konusunda ayrı bir önem taşır. Projenin hayata geçirilmesiyle kilit ülkelerden biri haline gelecek Türkiye, Pekin'e en fazla destek veren ve katılım yönünde istekli olan ülkelerden biridir. Bu noktada Türkiye'nin en esaslı kazanımı gelişmiş bir İpek Yolu projesi ile Türkiye'nin Doğu-Batı arasında bir köprü haline gelmesidir. Yeni İpek Yolu projesi ile ilgili daha detaylı bilgiyi kitaplarınızdan bulabilir, açık kütüphaneden araştırabilirsiniz. İkinci olarak dünyadaki işbirliklerinden BRICS ülkeleri üzerinde duralım. BRICS, küresel dünyada tekelleşmiş piyasaya karşı duracak bir seçenek olarak ortaya çıkmıştır. Bu teşkilat Brezilya, Rusya Federasyonu, Hindistan, Çin Halk Cumhuriyeti ve Güney Afrika Cumhuriyeti'nden oluşmaktadır. BRICS terimi bu ülkelerin İngilizce isimlerinin baş harflerinin kullanılmasıyla oluşturulmuştur. Başlangıçta BRIC olarak kurulan bu kuruluş 2010 yılında Güney Afrika'nın üye devlet konumuna ulaşması ile BRICS olarak değiştirilmiştir. BRICS, gelişmekte olan ve geri kalmış ülkelerin finansal imkanlardan yararlanması ve var olan sistem içerisinde yer alan ekonomik kuruluşlara alternatif olması için yeni Kalkınma Bankası kurmuş ve fonlar yaratmıştır. Bu fonlar BRICS ülkelerini de içeren gelişmekte olan ülkelerin kalkınma projeleri için oluşturulmuştur. Bu yenilikler IMF ve Dünya Bankası'na alternatif oluşturması açısından oldukça önemlidir.
BRICS oluşumunun geçmiş yıllara nazaran dünya ekonomisinde daha fazla öne çıktığını söylemek mümkündür. Bunun nedeni BRICS oluşumunun finans, tarım, ekonomi ticaret, bilim teknoloji, sağlık, eğitim, akademi, güvenlik gibi birçok alanda faaliyet gösteren bir kurum haline gelmesinden kaynaklanmaktadır. BRICS'in hedefi ekonomi, ticaret, eğitim, teknoloji ve sağlık gibi birçok alanda üye ülkelerle ortak çalışmalara imza atmaktır. 2050'lere uzanan yıllara yönelik büyük hedefleri olan bu oluşumun ekonomik büyüme üzerindeki ağırlığının %40'lara erişeceği ve hedefledikleri yıllarda dünyanın önemli güçleri haline geleceği beklenmektedir. Ticari engellemelerin olmadığı, ekonomik yaptırımların yaşanmadığı, uluslararası iç düzene karışılmayan bir düzen oluşturmak da BRICS'in amaçları arasındadır. Bu bağlamda ABD'nin ticari ve ekonomik tekelini kırmak BRICS'in önemli bir oluşumudur. Değişerek dönüşen küresel ekonomi ve siyasi yapı içinde BRICS gibi oluşumların önemli bir yer edinmesi olasıdır. BRICS gibi oluşumlarda Türkiye'nin daha adil, kapsamlı ve eşit bir ortaklık ilişkisi çerçevesinde yer alması faydalı olacaktır. Özellikle Türkiye açısından Batı ülkeleriyle ilişkilerini daha eşit düzeyde sürdürme arayışında BRICS gibi oluşumlarla işbirliğini arttırmasının büyük önem taşıdığı söylenebilir. BRICS kuruluşları ile ilgili daha detaylı bilgiyi kitaplarınızda bulabilir, açık kütüphaneden araştırabilirsiniz. Üçüncü ve son olarak Şangay İşbirliği Örgütü'nü ele alalım. Şangay İşbirliği Örgütü'nün ilk temelleri 1996 yılında Şangay Beşlisi Örgütü ile atılmıştır. Her yıl oluşumda yer alan devlet başkanları oluşumda yer alan ülkelerdeki zirve toplantısına katılmaktadır. Örgüt 2001 yılından sonra düzenlenen zirvelerde Şangay İşbirliği Örgütü Liderleri Zirvesi adını almıştır. Şangay İşbirliği Örgüt üyeleri Rusya, Çin, Kazakistan, Kırgızistan, Tacikistan ve Özbekistan şeklindedir. Pakistan ve Hindistan da üye ülkeler arasında sayılabilir. Şangay İşbirliği Örgütü'nde üye ülkeler yanında gözlemci devletler ve diyalog ülkeler yer alır. Gözlemci devletler İran, Afganistan, Moğolistan, Belarus şeklindedir. Diyalog ülkeleri ise Türkiye, Sri Lanka, Azerbaycan, Kamboçya, Nepal, Ermenistan şeklinde sıralanabilir. Şangay İşbirliği Örgütü, küreselleşen dünyada yaşanmakta olan ekonomik sorunları ve terör gibi ülkenin iç huzurunu sekteye uğratacak problemleri öncelikli olarak ele almaktadır. Şangay İşbirliği Örgütü hedefleri, üye ülkeler arasında dostluk, karşılıklı güvenin sağlamlaştırılması, ülkeler arasında barışın sağlanması, tehditlere karşı beraber hareket etmek, üye ülkelerin ekonomik büyümelerine katkı sağlamak şeklinde sıralanabilir.
Şangay İşbirliği Örgütü içerisinde yer alan Türkiye, coğrafi konumunun avantajı sayesinde diğer ülkelerle entegre olabilme ve bu ülkelerle ticaret ilişkilerini geliştirme imkanına sahiptir. Türkiye'nin ulaşım kanalları ve lojistik destek altyapıları ticaret açısından oldukça elverişlidir. Türkiye'nin sahip olduğu bu avantajlar kullandığı takdirde dış ticaret ilişkisinin geliştirilmesi ve ekonomik büyüme imkanlı hale gelecektir. Türkiye'nin ve Şangay İşbirliği Örgütü içerisinde yer alan ülkelerin avantajları dış ticaret için kullanıldığında dünya ticaretinde tek bir ülke veya ülke grubuna bağlı olma durumunun yarattığı olumsuz etkiler azaltılmış olacaktır. Bu açıdan Şangay İşbirliği Örgütü, Türkiye dış ticaretinin gelişmesi açısından olumlu olarak değerlendirilebilir. Bu programda İpek Yolu Projesi, BRICS ülkeleri, Şangay İşbirliği Örgütü konularını ele aldık. Böylece ekonominin güncel sorunları içinde ele alınan dünya ekonomisinde yeni işbirliği arayışları hakkında bilgi edindik. Bir sonraki programda tekrar birlikte olmak dileğiyle. Esen kalın.